Değerli arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ekranda da gördüğünüz gibi bugünkü konumuz LUNC Coin. Lunc Coin'de neler oluyor? Biliyorum çok canımız sıkıldı LUNC Coin'de henüz bir tepki yükselişi gelmedi. Ancak detaylara bakacağız. Yükseliş gelecek mi? Kripto piyasasının yönü nereye doğru gidiyor? Önemli şeyler konuşacağız dostlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Arkadaşlar şu anda Lunch'a şöyle bir genel baktığımda fiyat 59'larda ve henüz bir konsolide aşamasındayız biz. Henüz ne yükseliş yaptık ne de çok düşüş gösterdik. Hatta şuradan da bakabilirsiniz zaten son 30 güne oranla %2.83 yukarıdayız. Çok düşük bir rakam. Son 24 saatte 1.15 yukarıdayız. Son 7 günde hatta düşüş göstermişiz. Bu aslında market modülün aktif hale gelmesiyle bir yükseliş göstermiştik. O yükselişten sonra gelen düşüş diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Lunch'ta anlatmak istediğim şey şu. Şubat ayındaki güncellemeler ağ denetlemek, ağı geliştirmek içindi biliyorsunuz. Ama o güncellemede çok güzel fiyatladık. %320 yaptık. 3x kadar gittik. Orada aslında LUNC yatırımcısı zamanında girdiyse güzel para kazanmış oldu. Ancak o yükselişin devamı gelecek diye bekleyen LUNC yatırımcılarından birçoğu içeride kaldı, farkındayım. Ancak arkadaşlar şöyle bir durum var. Şubat ayındaki yükselişte piyasa iyiydi. Yani altcoin'ler iyiydi. LUNC kendi başına oradan bir itici güç de alarak yükseliş gösterdi. Şimdi market modül güncellemesi geldi. 3.5.0. Bu güncelleme önemli. Aslında bu güncellemeden de ben de dahil LUNC topluluğu yükseliş bekliyorduk. Yükseliş beklememizdeki sebep neydi? Artık USTC ve LUNC Coin arasında takas yapılabiliyor ve validatör sisteminde artık validatörlerin ücretleri de arttırılmıştı orada. Daha iyi para kazanacaklardı. Ancak dediğim gibi ne yatırımcı mutlu oldu ne de validatörler mutlu olabildi. Çünkü ağ henüz tam anlamıyla aktif olarak takas olarak kullanılmamaya başladı. Şimdi bunu nereden anlıyorum ben? Dostlar biz en sonki videoları biliyorsunuz 6 milyon hacime düştük. Bakın yani 6 milyon çok düşük. Biz 11 milyonlardaydık. Biraz Lunch'a karşı şu sıralar piyasada ilgi düşmüş. Tabii bunun nedeni var. Kripto piyasasına yukarıdan baktığımızda Bitcoin'in bir belirsizliği var arkadaşlar. Şu an para Ethereum'a kayıyor. O yüzden şu an kriptodaki balinaların dikkati tamamen Ethereum'da. Altcoin rallisi muhtemelen en son gelecek. Bu Ethereum dalgasını atlattıktan sonra ben Ethereum'daki likitlerin altcoin'lere giriş yapacağını düşünüyorum. O sırada da LUNC Coin kendi payına düşeni alacaktır. Şimdi dostlar USDC ve LUNC arasındaki o takas işlemi çok yapılmıyor.
Oradan validatörler de kazanamıyor dediğim gibi. Aslında beklentimizin altında kaldı. Ancak şöyle bir şey var. Eğer ki boğa piyasasına girdiğimiz zaman ne olacak? O zaman aktif olarak bu özellik kullanılmaya başlayacak. Hacimler artacak, likidite artacak. Bu LUNC Coin'e çok yarayacaktır. Orada ben yükseliş bir itici güç getireceğini düşünüyorum LUNC Coin'de. Öte yandan dostlar haftalık yakımlarda gene abartmayacağım yani düşüş 836 milyon yakılmış. Şimdi yakımlar konusu zaten çok söyleniyor. Ancak yatırımcıya bir katkısı var mı? Çok düşük yakımlar yani. Gene de çok düşük. Yani Binance bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ancak dediğim gibi çok daha fazla yakımların arttırılması gerekiyor. Şu anda LUNC Coin'de son haberler bunlar dostlar. Özellikle 72'yi hala kıramadık. Bakın burası önemli. 72'yi kıramadık. Burayı kırmamız lazım. Şu an bu noktalarda konsolide olmuş durumdayız arkadaşlar. LUNC Coin'deki şu an olay bu. Şimdi kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar Binance'te Futures yani kaldıraçlı işlem hesabınızı benim referansımla açarsanız ilk gelen 3 kişiye 10 dolar yani toplamda 30 dolar. Sonra gelen 7 kişiye de 5 dolar dağıtacağım arkadaşlar. İlk gelen alır esasına göre devam edeceğiz. Yapmanız gerekenler de oldukça basit. Binance Global uygulamanıza giriyorsunuz. Futures yani kaldıraça tıklıyorsunuz dostlar. Bu menü karşınıza çıkıyor. Şurada görüyorsunuz zaten Welcome yazıyor. Open Connect to Trade Futures Today diyor mesela. Burada dostlar Claim'e tıklıyorsunuz. Aşağıda verdiğim veya ekranda gördüğünüz referans kodunu referans kod yerine giriyorsunuz. Daha sonrasında buraya spotta eğer dolarınız varsa 5 veya 10 dolar atıp sadece küçük bir alsat işlemi yani kaldıraçlı işlem 1 de olabilir veya 5 de olabilir. Alsat yapıyorsunuz dostlar ve bana aşağı Telegram adresime o fotoğrafı gönderiyorsunuz. Ekran fotoğrafını gönderiyorsunuz ve benden ödülü kazanmış oluyorsunuz. Ben sizden zaten BNB Chain adresinizi isteyeceğim. Sonrasında parayı size göndereceğim. Şimdi kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.